Evet, tabii ki bugün e, maçı kaybettik, üzgünüz. İlk e, devre değerlendirme e, biliyorduk Alanyaspor nasıl oynayacağını. Top onlarda kaldık. Biz de hazırladık merkeze kapatmak, hızlı hücuma gitmek geçişlerde. İlk devrede iyi de yaptık, pozisyon da yakaladık ama sonuç, maalesef sonuçlandırmadık. E, gol de bile attık. Orada offside vardı. O yüzden biraz motivasyonda düştük. İkinci devre risk de aldık. üç dört bir ikiye döndük. Çift forvete döndük. Yine de mücadele ettik. Şey, pozisyona girdik ama maalesef olmadı. Önümüzdeki sekiz maç var. Ben bu takıma inanıyorum. İnşallah e, öbürki maçlara daha iyi olacak. Çünkü bu takım iyi bir takım. E, golleri yedik basit hatalarda. Top bizdeyken pas atınca gol de yedik. Onu da devam edeceğiz, çalışacağız.
Sorusu olan var mı?